Hazır sanırım dostlar. Bugün Şahsa PK 2. ikinci bölümündü. Bugün ilk oyunumuz Aras Nakti olmadı ve onu başladı. İlk olmanın episodudu. Ee, müdafiye. o götür onu. vurdurmayın. Vurdurmayın. Ba. Ehtiyat. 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 Kar ayaklarını Ba. Vurdurmayın. O uzalaştırdık. Oh, ilk episodu uzalaştırdık. Biz üstün oynuyormuş o kim? bizim episod. Haydi ben vur künce. Hayda niye bu kadar yavaş gidiyor yoksa? Yine bizim episodumuz, Haydi. Promozer be. O. Vur. Geriye. Vur. Ah. bakayım. Aslar bu oyunu odmalıyız. Avroligalara vesika kazanmak istiyorsa. Bu oyunu udmalıyıq. Şah taq indi Haydi. Oy da, çok yavaş gitti dostlar. Çok yavaş gitti. Çok yavaş gitti, çok. Az da duruşsal da şey değil. Daha var köklü kullarından demeyek. hazırda yani. Çok güçlü olan kullarından biridir. O da yani. Evet, Gülünç bir məğlubiyyat olmaz. Dur kapçımız. Şimdi oyunda devam Haydi. Haydi haydi haydi. Haydi bakalım. Demet Akalın kapır kaç karşı kaç ya tut. Tutun of. <laughs> of kapçımız geçiş vermiyor. Keçi yoktu diyor kapçı. Şimdi oyunda devam Şah Şah bizim hepsi oldu. Haydi şah tak. İçeri. İçeride var oyuncu. Ver pası. Ver. Pas. <gülüyor> <gülüyor> Oh, yetmədi dostlar. Yaxşı olmuşdur. Onu qutarıcaq və sıfır, sıfır qalırıq, Araz, naxşı, on qaldı. 0-0 qaldı dostlar. Ağraz Naxçıvanla təşviq. 2 xal itirdik. O-liqada ilk 5-likdəyik. İndi digər maç İmişliyə qarşıdır. Kadroları belə, onların da pis deyil kadroları. O, bu məsimlə şey eləməyəcəyəm. İndi pul lazımdır, hə? Bir də hə? bu tez kıymetlendir. Buradan hara gelir abi? Bir daha dostlar. World Soccer Champs. Ne deyir abi? Abi simülasiya daha maraqlı da simülasiya ile mi ki? Özüm oynamayayım da. Simülasiya ile daha maraqlı gedir Hem daha çok oyun oynayabilirim. Aa, hara gelir abi insanı? Aa, Çık. Aa, çıx, çıx, çıx. Almadı. Acım oynayacağım da neyim? Atılan play. Uf, uh, haydi şahda uğurlar. Uuu, uh, ikinci de dedi ipsol. Haydi ver pası. Bu uh, güzel. Ver arkaya. Güzel. kaytar. Uh, uh, Ay itirdi. İkinci de dedi ipsol tutmuştu ya dostlar. Şimdi de onu bilir imişli. Vah. biz uzmanlıyız bu oyunu ne olar. Uuu, uh, ipsol yoktu İmişli'nin ne ipsolu. O oh, uşaqlar uşaqlara ehtiyat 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 yoxdur gözəl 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 gözəl. Şaftaq və keç bizim epizod. Haydi. Haydi. İçərdə varam çumus. Wow! Sərbət dirək. Wow! Dirək. Wow! Bunadır laila. 2 dirək üst üstə buna bax. Bu şaqirə dirək oldu mə. Hə. Qorxdu mə vura bilməyəcəm deyə onun da axırda. Uh! Bizim epizoduna. Haydi. top pası tut At. attılar oh, lağaçtırdılar atmadık bunlar ne vaxt gol olur da aşır düşdünlər aşır düşdünlər qalamaq qapi o 3-dən çox-dən getdi dostlar yaxşı etdiniz deyə qoyulmaq üçün şafta fek window edir bizim EFT haydi o oradadır, ha çıxartdım qaytar Oh, oradan boş oyuncu var yok hayır itirme itirme topu itirme itirme karşılam ver pas ver pas hayır o oturdu topu aktarı şimdi devam ediyoruz dostlar Ayda do, ne olur biz o da bu oyunu ne olur imişliğini darmadan geliyor derken bizim hepsi oldu. İndi içeride oyuncumuz var. Aç ortayı. sen Senin ortanı. Dostlar. <laughs> Məntana, nə təna nə deyə bilərəm. Mən yani verdiyim pas mənasında dedim. Heç mə. Şah da fikr ki bir-bir qaldı bu oyunda dostlar. İsmail Əzizli vurdu golumuzu. Xoro var, keç vurdu Zirani. Yenə xaltırdı. 7-ciyə düşdük dostlar, ayda. İndi şamaxı o da həm simulyasiya edə bilərəm. Simulyasiya hadi Edgar Adil Xan oldu. Gol şəxsən birinci dəfə də vurduğumuz golla. Edgar Ədilxan oraya. O da qış aldı, dostlar bu ayda. 2-1 Şamaxını uduruq. Şamaxını uduruq və ilk altılıqdayıq Neftçi. Neftçi bu biraz indi rolmayacaq bilirəm. E, Necə oyna? Başladıq Uu, nefci. Nefci. Ucusa, o Neftçi. Neftçi utsa orlay Neftçini. çok yaxşı büyük şeydir. Şah da Neftçi bu arada çok pis gedir ola. Ne oluyor bu komandanın axırı? Ooo bir pas orada. da iyi de itirdi top. Şimdi devam edirik. Neftçi haydi neftçi. Ooo haydi şah haydi. Haydi neftçi neydi? Haydi <laughs> yine onların hepsi oldu. Tut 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 tut. Keç kaç kabana. Kaç kabana. Mağdur. Mağdur. Yine. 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 Oh, ho afan. Dur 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 Vurma. Yok. Emin Mahmud o. Yani, çok yakışı vurdu kapitan. Milli kamandan kapitanı. Çok yakışı vurdu kapitanımız. Şimdi artık biz de vuralım bir daha. İsmail haydi. Haydi İsmail azizli. Vur zerbeni. Vur güvenliği sana. Kama kap ya. da niye bu kadar yavaş gidiyoruz arkadaşlar? Tamam bir, bir sefer ilk saklardı. Dostlar çeviray oyunu ne olur? Ne olur çeviray? Oo demir, Yani 9 60 üçüncü dakikalar. 66 68 70 kırmızı kart aldılar. Kırmızı aldılar. Hadi bizim hepsi 76. Çıkart içeri. Vur. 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 Qorqap ya. Ohoi! Qapçı. Biz gol vurmağa çalışanda qurtu ayağa döşür. 78-ci də yenə oldu, Haydi, oh, bir epizod. Çıxar arxadan. Nə? Öh, Serba yenə çütdü qapçı. Nə oldu uşaq? Bir qaç ona görüş. Ay da bir su. O, yenə bir epizod. Ay 89-cu də yenə bir epizod. Çıxdım pas bura. Qaytar pas. Qaytar. Kaytar kaytar Oo, o tarafa itirme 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 topu kaytar yine bir pas daha bir pas daha ver Oo, bir pas daha o burada o ver o o haydi bitir ve kabağa çıkın da pas atın ay itirdi ya. de itirdi ahire ben verdim biliyordum böyle olacağını Yine bir ekşi oldu. Ay da bunu da sa... O oh, tuta yeniden. Kaytar. Ver pası yeniden. İki ver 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 Haydi haydi içeride. Gir içeri. İçeride boşluk var. Çok büyük boşluk var. Haydi mükemmel bir pas. şimdi duvar pası. şimdi götür yine iki nefer arasından. Yine kaytar. Yine kaytar. Yine kaytar. Kaytar yine, yine. ay da ya. Akıra Ə dostlar 34 neftiyə nəişə təsir nefti 34 neftiyə odurlar bizi yenə 7-ciyə düşdü ya 15 xalımız var. İndi qəbələ məcə. Qəbələ ilə oynayırıq. Levent hadi sən boşnaldın. Bir şey yeyə də. O 1-ci dəqiqədə epizod. Hadi çara. Sağ ollar dostlar. İndi də oyun yəririk. 7-ci və rəhə Şahdağımız. Ayda Şahdağımız. Dostlar, yenilərlə də hansı komandanın azərtexisi isə yazın. Mən əlbəttə ki Şahdağ fəkir azərtexisiyəm. Biz iyi gündə, kötü gündə Şahdağlıyıq. Bir Həf passı indi çıxartım. İvelbar. Vop! Ay bu qapçı nədir ola belə? bu kapı ışık nadi alabilen dün yine seni andım şah takviki haydi çıkar boşluk çok büyük boşluk var kabanda hayda olmaz boşluk ver pası kaytar bitirme ver çıkar oraya oy da topu saklayabilir miyim dostlar iki tane gözünde bunlar ne kadar oyuncu vardı la ooo ilk bitti dostlar sıfır sıfır başladı ikinci ise haydi bakalım Hadi bakayım aslan. 2 10 dört! Ben altıncı yine bizim absurd. Haydi vur sen beni. Vur. Ay da. Tam bir Tut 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 tutun karşısına. Kokso. İbrahim. İbrahim neyse. Yine bizim absurd. Haydi uşalar çevirebilirim. Bir pası. Ver pasını, ver kaytar pasını tezden. Oo yine. Yine çürdü topu. Yine onların hepsi oldu. Tut kapçı mı oldu? Zafer kapçı. Sana 5 düşür kapçı. Hadi seni. Şimdi yine onların hepsi oldu. Tutun şu an, tutun. Vurdurma. Uf kapçı. Hayda dostlar uşağlar çevirelim ne olur Hadi şartlar hadi Hadi yine onların hepsi oluyor Sürüş. Oo, qapçı. Kaleci yerində və uduzduq. Ha hə, dostlar, bölüm bura qədər idi. Belə videoların davamı üçün qalanma, like atıb abunə olun. Sağ olun, sağ olun, ha qalın.